Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün yine maskeleme yapacağız. Ben önden güverteyi maskeledim. Ne demiştik? Güvertedeki çizili yerler sonradan yapılacak olan binaların yerini gösteriyordu. Bu arada yumrularımızı yapıştırdık. Yumruları yapıştırdım. Maskelemeye de başladım. Devamını birlikte yapacağız. Ondan sonra da boyamaya geçeceğiz. Bundan önce bir şeyler söylemek istiyorum. Bu elimde gördüğünüz çalışma size pek fazla bilgi vermiyor olabilir. Ama çirkin ördek yavrusu gibi sonradan aynı gemi değil ama böyle bir gemiye dönüşecek. O yüzden canınızı sıkmayın, çalışmaya devam edin. Bakın bu da aynı yollardan geçerek bu hale geldi. Aynı gemi değil, bu Yalova. Bu da 1/100 ölçekte, bu da 1/100 ölçekte. Yani iki geminin arasındaki büyüklük farkını da rahatlıkla görebilirsiniz. Şimdi bu girişi yaptıktan sonra yavaş yavaş maskeleme yapmaya devam edelim. Öncelikle parampetlerin iç kısımlarını beyaza boyadığım için onlar da tekrar siyah boyanmasın ya da lekelenmesin diye kağıt bantla bir güzel maskeledim. Güvertede çok fazla itinaya gerek yok. Çünkü dediğim gibi daha sonra buralara kaplama tahtaları gelecek. Yani güverte tahtaları gelecek. Güverte tahtaları geleceği için altındaki rengin çok bir önemi yok. Kirlense de kirlenmese de önemi yok. Ben bu maskelemeyi niçin yaptım? Daha önce çizmiş olduğum ve geminin binalarının gelecek yer, nereye geleceğini işaretleyen çizgiler kaybolmasın diye. Sonra bir daha iş çıkmasın diye yaptım. Şimdi gelelim gövdenin zehirli kısmının maskelenmesine. Zehirliği attık. Maskelemeyi yapalım ki bize ekstra bir iş çıkartmasın. Arkadaşlar, kullandığımız bantların üstündeki yapıştırıcı izleri söktüğümüz zaman gövde üzerinde kalabiliyor. Bunun önüne geçebilmek için ya pahalı olan bu beyaz şerit gibi beyaz bantlardan daha iri, geniş olanlarından almak lazım. Ama buna hiç gerek yok. Ben ne yapıyorum? Ben büyük kısmını kağıtla kaplıyorum. Geri kalan kısmı bantla kaplamış oluyorum. Şimdi bu kağıt uçmasın diyerekten öncelikle Bir yapıştıralım. Bunu nasıl yapıyorum? Önceden çektiğim ve su hattını gösteren beyaz bant, kaliteli banta gelecek şekilde, bir kısmı da kağıda gelecek şekilde kağıt bandı yapıştırıyorum. Kağıt olarak genelde ben marketlerin broşürlerini kullanıyorum. Çünkü biraz daha kaliteli kağıtlardan basıyorlar. Yani gazete kağıdı gibi değil. Bir de zaten her şeye para verip duruyoruz. Bari buna para vermeyelim. O marketlerin broşürleri de bir işe yarasın. Burayı da yapalım. Burada dikkat edeceğimiz husus, kağıt bantımız beyaz bandın üstüne geçmeyecek. Yani beyaz bandı taşmayacak şekilde yapıştıralım ki önceki gibi düz bir hat elde edebilelim. Temiz, düz bir hat elde edebilelim. Eğer beyaz bandı geçersek, yani yukarıya doğru, güverteye doğru geçersek ne olur? İşte burada geçtim. Bantın altına boya geçmeyeceği için orada istemediğimiz bir eksiklik olacak. Yani bordanın rengi siyah olacağı için siyah attığımız boya o bandın altına geçmeyecek ve alttaki astar rengi sırıtacak. Onu tamir edebilmek için de ekstra bir gayret sarf edeceğiz. Zaten uzun süren bir iş, zahmetli bir iş. Bir de ekstra iş çıkartmayalım. Buraya kadar maskelememiz gayet iyi gitti. Şimdi yapım süresine gelince ben bu sıralar başka işlerde de fazla meşgul olduğum için üstünde duramıyorum. Çok fazla vakit ayıramıyorum. Sadece size mahcup olmamak için şu kıç tarafı bir bitireyim de elimden geldiğince en fazla 3 günlük aralarla video çekmeye çalışıyorum. Ama şu gördüğünüz Yalova yaklaşık 5 ayda tamamlanmıştır. Bu niye bu kadar uzun sürüyor? Bir kere yaptığımız iş ince bir iş olduğu için Ve tamamen emek ürünü olduğu için ellerimiz yoruluyor, parmaklarımız yoruluyor. Ben bu parmaklar için yanlış hatırlamıyorsam 3 kere fizik tedavi gördüm. Yoruluyor. Yani insan hem kafası yoruluyor, hem gözü yoruluyor, hem takıldığınız bir nokta oluyor. Ya bu gerçekten böyle miymiş acaba? Çünkü yapıyorsunuz, sonradan internette bir fotoğrafa denk geliyorsunuz. Sizin yaptığınızda alakası yok. O zaman ne oluyor? Hadi bakalım yeni baştan. O yüzden gemiye başlamadan önce çok iyi incelemek lazım. Planı inceleyeceksiniz. Planı anlamaya çalışacaksınız. Eğer planı anlamıyorsanız yapacağınız iş iyi bir netice vermez. Sadece fotoğraflara bakarak da iyi bir netice elde edemezsiniz. Neden? Çünkü bizim gördüğümüz sadece suyun üstündeki kısımdır fotoğraflarda. Suyun altındaki kısım ise ya tersanede tadilat geçirirken çekilmiş bir fotoğrafı varsa şansınıza ona denk gelirseniz oradan bir şeyler kapabilirsiniz. Ya da illaki plana ihtiyaç duyarsınız. Bazı arkadaşlar planı nereden temin ederim diye soruyorlar. Bu planı ben bir arkadaşımdan almıştım. Ticari olarak satılıyor mu inanın bilmiyorum. Ama eğer ticari olarak plan almak istiyorsanız da yine internete gireceksiniz. İnternetten Kunt Müzesi var örneğin. Bodrum'da Kunt Müzesi var. Hala satıyor mu bilmiyorum ama bir ara plan satıyordu. Bodrum'daki Kunt Müzesi'ni internetten arattırırsanız karşınıza çıkacaktır. Oradaki bilgilere ulaşın. Plan ihtiyacınız varsa oradan karşılayabilirsiniz. Tabii sınırlı sayıda. Bunun yanında yine internette ücretsiz plan veren bazı siteler var. O sitelere de bakar faydalanabilirsiniz. Evet, ben maskelemeyi tamamladım. Şimdi bunu tabii boyamam lazım ama evin içinde boyayamıyorum. Evin içinde boyayamadığım için yine videoyu kapatmak durumunda kalacağım. Ondan sonra da gidip dışarıda şurada küçük bir atlama yapmışım.
Evet. Maskelememiz bu kadar. Biraz sonra buna bir boya atacağım. Ondan sonra devamı ne zaman gelir bilmiyorum. Arkadaşlar, bu hafta sonu için bana izin verin. Bu hafta sonu biraz işlerimiz var ailece. Görmemiz gereken, halletmemiz gereken işler var. Önümüzdeki hafta içerisinde size boyanmış halde tekneyi gösterebilirim. Ondan sonra da yavaş yavaş güverteye geçeriz. Bir hatırlatmada daha bulunayım. Bunu aslında unuttum. Unuttuğum için şimdi hatırlatmam gerekiyor. Buraya bir zincir loçası açmamız gerekiyor. Plandaki yerini tespit edeceğiz ve bir zincir loçası açacağız. Onu da yine matkap vasıtasıyla yapacağım. Bunu da size yaptıktan sonra göstermiş olurum. Bunun dışında size hatırlatmada bulunabileceğim herhangi bir husus yok aklımda. Olursa da sonraki videoda artık. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.